Sizler için o mekanı bulduk.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte tatlı alışverişlerinde hareketlilik artarken Kahramanmaraşlı vatandaşlar sağlıklı, lezzetli ve uygun fiyatlı tatlılar için Çay Börek Tatlı'yı tercih ediyor.
Kurban Bayramı'na yalnızca sayılı günler kala bu süre zarfında vatandaşlar da hem lezzetli, daha da önemlisi sağlıklı tatlı arayışına girdi. Ve şunu söyleyelim, durun daha fazla aramayın çünkü bizler sizler için o mekanı bulduk. Kahramanmaraş'ın gözde işletmelerinden birisi olan Çay Börek Tatlı sizin tam aradığınız tatlıları bünyesinde barındırıyor efendim. Hem lezzetli hem de glikoz şurubu kullanılmadan doğal tatlandırıcılar kullanılarak üretilen bu tatlılar bayram sofralarında yerini almaya hazır. Şimdiden tezgahlarda sizler de bu tatlıları deneyimleme için mutlaka Çay Börek Tatlı işletmesine uğramanız gerekiyor.
Geleneksel tatlarla modern sunumu birleştiren işletme, bayram sofralarını tatlandırmak isteyenler için geniş bir ürün yelpazesi sunuyor. Uygun fiyat politikasıyla her bütçeye hitap eden işletme, sipariş taleplerini karşılamak için üretim kapasitesini bayram öncesinde artırdı. Kurban Bayramı'na sevdiklerine tatlı bir hediye sunmak isteyenler, hem damaklara hem de bütçelere hitap eden Çay Börek Tatlı ile bayram sevincini ikiye katlamaya hazırlanıyor.